Selam arkadaşlar. 17 Aralık Şok Aktüel kataloğunda hangi ürünler var hep birlikte bakıyoruz. Silinebilir dokuma kumaşıyla kolay kurulum özelliğiyle 2 yıl garantili ada ikili koltuk 125 santim 60 santim ölçülerinde yıkanabilir fermuarlı yastık kılıfları var. Fiyatı ise 279 lira. Halat detaylı tutma kulplarıyla bambu kirli sepeti sevdiğimiz ürünlerden biri, fiyatı ise 59,90. 17 Aralık'ta şok marketlere yılbaşı çiçekleri geliyor. İki farklı modelde seramik saksı çeşitleri var. Adet fiyatı 14,90. Burada dikkat kesilin, mutfaklara kalite geliyor. Esse güvencesiyle tam 7 parça tencere seti, 3 tencere, 3 cam kapak, bir de tavadan oluşuyor. İki farklı renk seçeneği var. Fiyatı ise 499 lira. Her eve lazım desenli cam ürünler, yağlık var, su şişeleri var, pipetli bardak var. Her biri 6,99. Geçtiğimiz aylarda gelmişti, çok rağbet görmüştü. 70 santime 105 santim tablo ölçüsüyle mermer desenli katlanır masa, siyah ve beyaz renk seçeneğiyle adet fiyatı 79,90. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Yine yorumlarda en çok yazılan ürünlerden biri Avşar'dan 26 santimlik emaye kızartma tavası. Antibakteriyel emaye iç ve dış yüzeyi var. Fiyatı ise 32,95. Yılbaşı şoka geliyor. Para ağacı, ginseng ağacı. Çeşit çeşit salon bitkileri, her biri 29,90. Kambu'dan müthiş fonksiyonel bir ürün. Borosilikat üçü bir arada French press. Hem kahve cezvesi oluyor, hem 600 ml ölçme kabı oluyor, hem de French press olarak kullanabiliyorsunuz. Fiyatı ise 24,95. Paşabahçe'den şıkır şıkır kulplu dörtlü Vario bardaklar, her biri 250 cc, set fiyatı 26,95. Titiz'den Arya serisi dörtlü saklama kabı seti. İki farklı desende kapak seçenekleri var. 400, 550, 850 ve 1200 mililitreden oluşuyor. Set fiyatı ise 9,99. Paşabahçe'den de cam saklama kabı seti var. Snowbox serisi üçlü bir set, fiyatı ise 24,95. Yılbaşı için şıkır şıkır saksılarıyla dekoratif kaktüsler, adet fiyatı 14,90. Arkadaşlar lütfen videoya beğeni atın, kanala da abone olun, bu güzellikleri kaçırmayın. Paşabahçe borcamdan mini borcam çeşitleri kare, baton ve dikdörtgen olarak her biri 12,95. Borosilikat camdan üretilmiş ısıya dayanıklı cam kupa bardakları, her biri 300 cc, iki farklı kulp renk seçeneğiyle adet fiyatı 9,99.
Mantar tıpalı sürahiler de mutfakları şenlendirmeye geliyor. Her biri 1070 cc, adet fiyatı 19,95. Üçlü paslanmaz çelik bıçakları olan silikon kaydırmaz tabanlı 450 cc'lik çek bırak el rondoları pembe ve turkuaz renk seçeneğiyle adet fiyatı 19,95. Terlikleri yeniliyoruz, hem de en tüylüsünden peluş kumaşı Eva tabanıyla 37-40 numara aralığında kadınlar için tüylü terlikler, her biri 16,95. Kırmızı rengiyle yeni yıl konseptimize uygun Teva'dan 2 yıl garantili renkli çelik su ısıtıcı, 1.8 litrelik kapasitesi var, otomatik kapanma özelliği var. Fiyatı ise 79,90. İster sunumluk ister salatalık 23 santim çapında 1340 cc'lik kase, fiyatı ise 9,99. Simli simli büyük boy fırın kapları da geliyor. Haydi hanımlar mutfağa. Kare ve oval seçenekleriyle adet fiyatı 8,99. Perilla güvencesiyle yatak odalarımıza yenilik portatif gardırop 44 cm 111 cm ölçülerinde kumaş raf sistemiyle kolay kurulum özelliği var. Esnek sağlam bir ürün, fiyatı ise 99,90. Mutfaklar için pratik bir set havlulu mutfak önlüğü seti farklı desen seçenekleriyle fiyatı ise 9,99. Göz kararını bir yana, kaşık ölçüsünü bir yana bırakın. Kiwi'den 2 yıl garantili dijital mutfak terazisi 2 adet pille çalışıyor, 5 kilograma kadar tartıyor, yüksek hassasiyetli sensörü var. Fiyatı ise 39,95. Ahşap yakma tekniğiyle üretilmiş kare avize 20 santim yüksekliğinde 13,5 santim genişliğinde bir ürün. Köknar ağacından üretilmiş, fiyatı ise 19,95. Bir yemekte sağlık, lezzet ve görsellik arayanlara Viapot'tan toprak güveç tencere 24 santim çapında, fiyatı ise 15,95. İçleri sır kaplamalı Viapot'tan altılı toprak güveç ve sütlaç kaseleri set fiyatı 10,95. Farklı desen seçenekleriyle ikili desenli yastık kılıfları 50 santim 70 santim ölçülerinde pamuklu bir ürün, set fiyatı 9,99. Sinbo'dan o çok beklediğimiz ürün yeni teknolojisiyle 2 yıl garantili saç maşası, seramik kaplama makarası var, 180 dereceye ulaşan sıcaklığı var. Fiyatı ise 59,90. Renk renk sepetleriyle, dekoratif ayaklarıyla çok amaçlı dolap 45 cm 108 cm ölçülerinde tam 8 sepetli, fiyatı ise 129 lira. Rubenis kalitesiyle ister desenli ister düz modellerde kadın ve erkekler için 10 telli şemsiye, 3 katlamalı ve otomatik bir ürün, her biri 34,95. Müller'den de %100 kayın ağacından üretilmiş desenli dörtlü kesme tahtası seti, her biri farklı boyutta, set fiyatı 39,90.
Patricks'ten şahane mi şahane dekoratif bronz led aydınlatma, odaya harika bir hava katacağına inanıyorum. Alev efektli bir ürün, 3 adet pille çalışıyor, fiyatı ise 39,95. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Kadınlar için ekstra yumuşak dokusuyla kışlık pomponlu ev botları 36 numaradan 40 numaraya kadar kaydırmaz tabanlı Velsoft kumaşı var. Fiyatı ise 19,95. Mutfaklarda olmazsa olmaz ihtiyaçlar arasında yer alan tava ve tabak rafı adet fiyatı 14,95. Ayarlanabilir plastik ayağıyla 2 kapaklı 4 bölmeli ayakkabılık 86 cm 70 cm ölçülerinde krom metal kulpu var. Fiyatı ise 139 lira. %100 pamuktan kız ve erkek çocukları için pijama takımları 3 yaştan 8 yaşa kadar farklı renk ve desen seçenekleriyle takım fiyatı 29,95. Uzun zamandır bekleyen ürünler arasında yer alıyor, çok fazla yazılıyor. 160 cm 200 cm ölçülerinde dijital baskılı süngerli kadife kumaştan halı örtüsü fiyatı ise 69,90, 200 cm 300 cm olanın ise 99,90 fiyatı var. 10 metre bağlantı mesafesi ayarlanabilir ekosuyla 2 yıl garantili karaoke mikrofon 3 farklı renk seçeneğiyle 49,90 fiyatı var. Saten yatak örtüsü ve yastıktan oluşan çok güzel bir set. Set içerisinde 2 adet yastık kılıfı, 230 cm 250 cm ölçülerinde 1 adet yatak örtüsü var. Fiyatı ise 129 lira. İster büyüklere ister küçüklere 30 santim çapında Selay'dan peluş oyuncaklar adet fiyatı 22,50. Çeşit çeşit renkli çırpıcılar, mikser kapları, kurabiye kalıpları her biri 7,99. Kedisiyle köpeğiyle pandasıyla tam 35 santimlik peluş yastıklar her biri 24,90. Şapka, düdük, maske ve balondan oluşan çok güzel bir kotyon set fiyatı ise 2,50. Arzum'dan 3 yıl garantili Olivia seramik tabanlı ütü 2400 watt gücünde, fiyatı ise 139 lira. Evet arkadaşlar, 17 Aralık şok marketler için aktüel tahmin kataloğumuzu hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.